Selamlar herkese, iyi pazarlar. Haftalık BİST100 videosunu yapacağım. Ondan sonra birkaç hisseye de bakarım ama önce bunu bir yapmak istiyorum. Şimdi geçen haftadan, hatta önceki haftadan beri kullandığımız grafiğimiz bu. Bu saatlikte baktım buna bu sefer. Şunu bir kaldırayım. Bu günlüğe göre çekildi. Haftalık değerlendirme olacağı için saatlikte, bundan sonraki hafta saatlikte değerlendirme yapacağım. Şimdi şurada bir düşen trendimiz vardı. BİST 100 endeksi bu düşen trendi kıramadı. Geldi bir kere çarptı. İşte ikinciye çarpamadı bile doğru düzgün. Üstünde zaten kapatamadı. Şöyle biraz da büyüteyim bu kısmı da. Ve bu trendten uzaklaştı. Saatlikte de şöyle şuradan ayrı bir düşüş trendi var. Onu da çizeyim. Fibonacci %78,6'nın yani 115.502 civarı, 115.500 diyelim aşağı yukarı. Onun üstünde duramadı. Aşağı doğru bir ivme yapmaya başladı. Şimdi bu önemli. Yani şuradaki düşeni kırıp, geçen hafta da söyledim. Şuradaki majör düşen trendin üstüne çıkması önemliydi. Fakat Amerika'da bildiğiniz gibi vaka sayıları artıyor. Dünyada da artıyor. Bizde de düşmüyor. Bir plato döneminde işte 1400, 1500, 1300 gidiyor, geliyor falan. Hastalık ekonomileri tedirgin ediyor aslında. Yani bir aşı falan bulunsa tabii bu seviyelerin hepsi 3 günde geçici yalan olacak. Hani hatırlamayacağız bile bir daha büyük ihtimal ama şu anki şey iyi değil. Hastalık görünümü iyi değil. Ekonomik görünümler de iyi değil. Devamlı işte Standard Poor's biraz SP500 yani S&P 500 biraz salıyor. Oradan FED'den bir açıklama geliyor. Avrupa borsaları salıyor. İşte Avrupa Merkez Bankası'ndan bir açıklama geliyor. Biraz böyle varlık alımlarıyla tutunan bir dönemdeyiz. Ekonominin varlık alımlarına tutunduğu bir dönemdeyiz ama varlık alımlarıyla nereye kadar? Bu da ayrıca tartışılır. Şimdi sadece tabii hani teknik analiz olarak göstermiyorum. Yani diğer yorumu da yapıyorum çünkü bunlar önemli. Yani bütün ekonominin gidişatını sadece sermaye piyasalarını değil, likit sektöründe, finansal sektöründe tüm gidişatını etkileyen konular. Şimdi piyasalar çok tedirgin. Şimdi şunu bir kaldırayım. Birkaç bir şey göstermek istiyorum size. Şimdi ana göstergelerimiz var. Borsa İstanbul için kullandığımız. Yani benim kullandığım, herkes kullanır mı bilmem. Şimdi bu trendi bir gösterdim zaten. Hani düşüş trendinin kırılamadığını. Şimdi başka bir şey göstereceğim. Şimdi majör takip ettiğimiz borsa S&P 500.
Oraya bir bakalım ne oluyor. Şu mavi çizgi üstünde çıkan S&P 500. Şimdi S&P 500 3029'da kapattı haftayı. Şunu ifade edeyim, 3000 seviyesi çok önemli. S&P 500 yani 3000'in altına girdiği zaman ben bir panik beklerim orada. O panik tüm şeyi de etkileyebilir. Şöyle biraz şunu nasıl yapayım? Yani şöyle zaten benzer grafikte, hani onun için gösteriyorum. S&P 500'de 2 3000'in altı kırılırsa dikkat etmek lazım. Şimdi bir haftalıkta onu söyleyeyim. Bir başka gösterge dolar endeksi. Onu da bir göstereyim size. Bu da dolar endeksimiz. Dolar endeksi ne kadar düşük olursa bizim borsamıza o kadar, sadece bizim borsamız değil yani gelişmekte olan ülkelere, hatta gelişen ülkelere de o kadar yarar. İşte çünkü dolar değer kaybediyordur. Endeks gevşerse, dolar değer kaybederse fonlar, yatırım araçları vesaire başka enstrümanlara kayar. Aslında mantığı da bu kadar basittir. Yani biraz açıklayarak söylüyorum. Hani kendiniz de takip edin, nedenini bilin diye. Şimdi doların şu S&P 500'ü hemen kalsın burada ya. Çünkü o S&P 500 ile ilgili, yani hepsiyle ilgili. Şimdi dolar endeksi çok kritik bir seviyede. 97.54. Dolar endeksinin 98'in üstüne çıkması kimseye yaramaz. Onu bir söyleyeyim. 96'lara kadar şöyle şurada gördüğünüz gibi 96.03 galiba işte burası. 96'lara kadar bir 01, hatta 96.01'e kadar gevşedi. İşte o ara bizim borsamız bir ivme kazandı. Hatta işte 13 kapanış ardı ardına pozitif seyretti. Tekrar tırmanmaya başlaması, tekrar bir sıkışma, bir dalgalanma geldi. Önce şunu söyleyeyim, yani haftalık takip edenler için söylüyorum bunu. Eğer haftalık bir takibiniz varsa şu iki göstergeye, S&P 500 ve dolar endeksine bir dikkat edin. Dolar endeksi 98'i dediğim gibi geçmesi yaramaz. Şöyle de göstereyim. Ne zaman 98'i geçse bizim adımıza işler karışmış. Yani şurada mesela 102'ler 103'lerdeydi. Mart seviyesini hatırlıyorum. <clears throat> Hastalık etkisi oralara geldiği zaman bize müthiş bir dalma, sadece bize değil tüm dünya borsalarında aşağı doğru bir iniş, yüzün altına gerilediği günlerde böyle bir hafif yukarı tepkiler falan olmuştu. Onun için özellikle gösteriyorum. 97.54 çok sınır. Yani Cuma günü 97.30'lardaydı öğlen saatlerinde, akşam üstüne doğru galiba ya da öğlen saatlerinde bakmıştım. <clears throat> 97.300'de <clears throat> ben yavaş yavaş tedirgin olmaya başladım. Yükselerek de kapattı. Buraya dikkat. 98'i dediğim gibi geçmesi yaramaz. S&P'ye de dikkat. 3000'in altına inmesi tehlike. Çünkü Amerika tedirgin oluyor. Para da onlarda. Onlar tedirgin oldukça dolar olarak veya altına kayıyorlar.
O da tüm dünyada böyle sermaye piyasalarını etkiliyor. Çünkü en yüksek yatırımcı onlar bu piyasalara. Bizde onun dışında yabancı girişi 2 haftadır arttı. İşte Ocak'tan beri sürekli düşen çıkan bir şey vardı. Yabancının çıktığı bir borsaydık. Yani geçen hafta 49.50 diyelim, 50 milyon dolar. Bu hafta da işte 76 milyon dolar bir giriş oldu 2 hafta arka arkaya. Ama bu çok küçük bir giriş, onu da söyleyeyim öyle. Çok <clears throat> büyük bir para girişi değil. Yani çok heyecan yaratmadı bizde. Geçen haftaki işte biraz hareket yaptı yukarı doğru ama o düşen trendi, şuradaki düşen trendi kıramadık. Saatlikte de düşüşe girdik. Onu da şöyle de alayım şunu. Vallahi onu da yani oradan da uzaklaştık biraz o trendten de. Onu, şimdi önce 115.200'leri bir geçmemiz lazım ki şey diyelim, işte saatlikte kırdık bakalım, hani şu tekrar majör trende odaklanalım ki yeni haftada onun da seviyesi 16.000'lerde olacak. Oralarda arda arda kapanış yapması lazım ama dedim bu göstergelere dikkat. <clears throat> Bunun dışında başka bir şey söyleyecektim aslında, aklımda vardı ama düşünüyorum. <laughs> Unutuyorum bazen ya. Böyle işte dalıyorum başka şeylere. O an sonra aklımdan çıkıyor gidiyor. Söyleyeceğim şeyi de unutuyorum. Hay Allah ya. Saatlik görünümü söyledik. S&P 500 dikkat söyledik. Dolar endeksinde yükselme var. Onun da grafiğini koyduk. Ha, yabancı girişin çıkışını söyledim. Giriş var ama çok az düzeyde daha, yani öyle çok yüksek düzeyde değil. Bu hafta da yani devam eder mi onu da bilmiyoruz. Ha, bir şey var. <clears throat> İkinci dip konusu var. Daha önce de konuşuluyordu. Şimdi biraz daha tedirgin olmaya başladı piyasa. Şimdi kimi tahminler bu ikinci dip meselesinin Eylül'e kadar olmayacağı yönünde. Yani makro iktisatçılar, işte ekonomistler diyor ki yani bu Eylül'e kadar, şimdi yaz aylarında olmaz, olursa Eylül'de olur. Kimi kaynaklar tedirginlikten bahsediyor. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Aklıma da geldiğinde söyleyeceğim bu arada. Şimdi bir sıkışma var. <clears throat> Hacimsel bir düşüş var ama yani hacimsel düşüş Mart seviyesinden, Nisan seviyesinden düşük olmasına, hacim düşmesine rağmen o seviyelerden yüksek. Onu da söyleyeyim. Mart, Nisan'dan yüksek mesela. Hani miktar olarak 2-2,5 milyar lot, hacim olarak 15 milyar TL gibi aşağı yukarı bir hacim var. Şimdi bunu ben 2 ay önce söyleseydim bu çok iyiydi. Ama son Mayıs'tan bu yana işte yerli yatırımcının da yabancının yerini yavaş yavaş almaya başlamasıyla ve çok aktif olmasıyla yeni yerli yatırımcıların günlük işlemlerde o şöyle bir evrildi piyasa. Hacim şeye evrildi yani. 10'du 12 idi günlük o aralar. İşte kimse satmıyordu falan. Çok azdı işlem sayısı. 1,5 milyar da aşağı yukarı oluyordu ama yani son bir yani Mayıs'la kıyaslıyorum. Mayıs'la kıyasladığım zaman bir hacimde gerileme var. O da bir sıkışmaya işaret ediyor. Öyle çok büyük bir gerileme değil ama yani şimdi yakın bir izlemek gerekiyor. Yani BİST 100 13.300 13.500 <clears throat> şimdi Fibo'yu da kaldırdım ama yani o seviyelerin altına inmedikçe 13.300'ün şurada olması lazım aşağı yukarı. Şuraların altına inmedikçe buna bir şey diyemeyiz. Tehlikeli bir durum ben diyemem. Ama şimdi stop yapacak olanlar varsa, yani Borsa İstanbul endeksine dayalı stop yapacak olanlar varsa, şimdi bazı firmalarda şey var, traderlarında endekse dayalı stop da kullanabiliyorsunuz. Bazılarında hiçbir şey yok. O ayrı konu. Ya da kendiniz en azından düşünüyorsanız bu 13.300 seviyesini şey alabilirsiniz. Endekse dayalı stop olarak kullanabilirsiniz. Çünkü buradan aşağı inmese, şu şeyi kapatayım da bu da karıştırmasın. Yani şu seviyeden aşağı inmesi, endeksin salması, aynı zamanda bu böyle bir saatlikte de daralan bir üçgen yapı var burada. Bunun altına salması çok hoş olmaz. Ondan sonra döneriz. Onun altına salarsa şöyle 110.000 seviyelerine bakarız. Şuraya bakarız. Şu çizgiyi takip ederiz. Onun altı da bayağı şey olur. Sıkıntılı olur. Şöyle bir stopların da yani ortalamalarına da bir bakalım. Koyamıyoruz da bir tane daha fazla da. Şimdi Ichimoku'yu da kaldıralım. Bunu da daha böyle kısa bir periyot yapalım. Haftalık olarak değerlendirdiğim için 8 ve 20 olarak ayarlıyorum. Yani şeyin altında, şöyle büyüteyim. 8'in zaten altında, işte 20'yi de 6 zorluyor. 20'nin altına inmeye çalışıyor. Hareketli 20'nin altına inerse 50'ye bakalım. Neredeymiş? 50'nin zaten altında.
200 açsam zaten o da 200'ün çok üstünde. Yani şöyle söyleyeyim. Biz tabii 20 kullanacağız haftalık olduğu için. 8.20 bakacağız bugün. Yani 20'nin altına sarkarsa izleyeceğimiz seviye 13.300'ler saatlikte. Şöyle biraz da oturtayım. Şöyle. Yani işte 13.300'ler falan olacak. Yani buranın altına sarkması durumunda da başka konuşacağız. Hacimsel şeyi de söyledim. Sıkışmayı da tamam evet, çok böyle aşırı bir sıkışma yok ama bir daralma var. Ben herkesin stoplarını belirlemesini tavsiye ediyorum. İkinci dibe yaz aylarında uzak görülse de işte bu hastalığın etkisi belli olmaz. Amerika'da işler daha terse giderse biz burada onun acısını çekeriz diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğim şimdilik bir şey yok. Hepinize iyi pazarlar dilerim.